Sevgili dostlar merhabalar, yarışseverler. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 8. ayın 9'u, 9. ayın 8'i, yarın 9. ayın 9'u. Yani İstanbul ve Elazığ yarışları var. İstanbul 1. Altılı Ganyan koşu 1 ile başlar. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 2000 sentetik dostlarım. Dostlar burada benim ilk atım 4 numaralı büyük atlı. Bana göre bu at bu grubu geçmesini bekliyorum. Işman Çizik'le. Işman Çizik daha önce bu ata 4 kere bindi. Bir kere kazandı. 2 kere ikinciliği var. At da bence iyi bir ikililer. Atı tanıyor da yakından. Atın orijinle mesafeye uygun. Berksoy orijini. Kilosu da bomboş bana göre 53 kilo. Eğer rakip arıyorsanız 2 numaralı Arif Şov, 1 numaralı Bay Patron, 3 numaralarda be. Yani 1, 2, 3, 4 ile ben buraya geçiyorum dostlar. Evet dostlar, koşu 2 şartlı 5. 3 <clears throat> yaşlı Araplar 1300 kum. Dostlar burada 1 numaralı Neslinas tekrar gene Işman Çizik'le. Işman Çizik çift yapabilir kendisine. Bu atara 4 kez bindi, 2 kez kazandı. <clears throat> Daha sonra 2 numaralı Taylar'ın güzeli Mehmet Kaya 6 orijini kendi atları 3 kez bindi, 2 kez kazandı. İlk yarışını ve son yarışını kazandı Mehmet Kaya ile. İkisi 5 numaralı Ufuk 1 orijinli Kaya Kule. Bana göre bu at da iyi. Yani bunlardan sonra tabii ki 8 numaralı Gelibolu Gelini ne yapacağı belli değil. Yani dostlarım 1, 2, 4, 8 buradaki sıralamamız. Evet dostlar. Koşu 3. Kısa vade 8. Doktor Özcan Kızılkaya koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1500 mesafede koşuluyor. Evet dostlarım, 1500 mesafede koşuluyor. Burada Trilye Müslüm Çelik'le 5'te 2 yapmış Müslüm Çelik bu atla Adana'da Hasanet Trilye birinci, Hasanet ikinci, Trilye birinci, Hasanet ikinci Ağrı'da. Şimdi buraya Ankara'ya geldiler. Trilye Ankara kumunu biliyor. Daha önce Ankara'da Tayland'da 4 yarışı var. 4'ünde kazandı. Yani Hasanet kafayı alıp gidiyor. Trilye sonlardan çok kuvvetli geliyor.
Tiriyle sonlardan çok kuvvetli geliyor. Buraya da alışık zaten. Ben burayı 1-5, yanlarda 2 numaralı agresif orijinli Alihan'ı Özcan Yıldırım'la yanlarına tavsiye ediyorum dostlarım. Evet sayın yarışseverler. Dördüncü koşu handikap 21. 4 yukarı Araplar 1400 mesafede burada. Benim ilk atım <clears throat> 2 numaralı Gergin. Dostlar, Kocakaya ile Gergin bence çok iyi bir ikili. Tekrar buluştular. Biraz kilodan dolayı sıkıntı olabilir. 11 kez binip 4 kez kazandı. Gergin bence bu mesafenin de iyi atlarından birisi. İlk atımız buradaki 2 numaralı Gergin. Daha sonra <coughs> pardon. Daha sonra tabii ki Montego, Asteroid, Daloğlu. Yani 1, 2, 4, 8, bu son olarak 5 numaralı Asteroid diyoruz ve bu ayda geçiyoruz dostlarım. Dostlar, koşu 5, handikap 15, 3, 3, 3 yukarı İngiliz 1400 çim. Dostlarım, burada 2 numaralı Maykon bana göre bu grubu artık geçmesi gerekiyor. Ben bir riske atarak Maykon'u tek atıyorum. Ve sizlere günün alternatif bankosu olarak öneriyorum. Bence Maykon artık bu grubu geçmeli dostlarım. Orayı da bu şekilde alternatif tekle geçiyoruz. Evet dostlarım. Birinci Altırgan'ın son ayağı 6. koşu şartlı 4, 3 yukarı İngiliz 1600 çim. Dostlar, burada ilk atımız 1 numaralı İrem Su. Güzel bir taydır, güzel bir safkandır. İnatçı bir hayvandır. İnatçı bir taydır. Daha sonra <clears throat> 4 numaralı Beyazıt. Dostlar, Beyazıt geçen sene çok iyi gruplarla koşup çok iyi işler çıkartıyordu. Koca hayatı yakından tanıyor. İrem Su'dan sonra ikinci atımız Beyazıt. Daha sonra 2 numaralı Ercan Çankaya ile Uğur Babam, Kenebi, 5 numaralı Jimmy Kirit. Yani dostlarım, ben buraya hepsi diyerek bu ayağı da böyle geçmek istiyorum. Evet dostlar, analizlerimiz bu kadar. Sizlerden ricamız bize destek olmanız. Abone olup kanalımızı ve videolarımızı beğenmeniz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.